Emre Gainz kanalından ve diyet dönemi video serisinin yeni bölümünden herkese merhaba. Her sabah olduğu gibi bugüne de Churchill'imi hazırlayarak bomba gibi başladım. Daha sonra küçük bir form check yaparak formumu kontrol ettim. Burada sabah aç karnına pumpsız formumu görüyorsunuz. Form check'in ardından sabah kardiyosunda yağ yakımını hızlandırması için espressomu hazırladım ve içtim. Sonrasında bisiklete geçerek sabah kardiyosuna başladım. 60 dakikalık kardiyo boyunca 1,5 litre su içtim ve kardiyoyu tamamladım. Bir gün önce karp sıfırlama yaptığım için bugünün ilk öğününde karp miktarını biraz arttırdım. Öğünümü hızlıca tüketerek kendimi antrenmana hazırladım. Bugün itiş antrenmanım vardı. Haftanın ikinci itiş antrenmanında daha çok pump odaklı ve yüksek tekrarlı gitmeyi tercih ettim. Diyette gücümü ve dayanıklılığımı görebilmek için antrenmana PR denemesiyle başlamak istedim. 30'ar kilolarla 25 tekrar çıkarabildim. Diyete başlamadan önce de yine aynı kilolarla aynı tekrar sayısı çıkarmıştım. Kalorilerin azalmasına ve kilo kaybına rağmen diyet döneminde de gücümü koruyabilmek gayet iyi hissettirdi. 15 tekrarlık 4 set daha yaptım ve dumbbell fly hareketine geçtim.
Fly'da da yine 15 tekrar 3 set yaparak göğsü tamamladım ve omuza geçtim. Omuz antrenmanına front raise hareketiyle başladım ve ön omuzlar tükenene kadar devam ettim. Sonrasında lateral raise'e geçerek yan omuzları da iyice yordum. Bundan sonra hafif bir kiloyla omuzlardaki tahribatı maksimuma çıkardım.
Triceps'te ise cable push down varyasyonlarına odaklandım. Önce düz barla ve sonrasında halatla push down yaparak trisepsleri de büyümeleri için zorladım. Antrenmandan hemen sonra klasik bodyci öğünü olan tavuk ve pilav gömerek gainsleri kaçırmamaya özen gösterdim. Günün son öğününde ise karp almadım. Son öğünde protein çeşidini değiştirerek balık tercih ettim ve yanında salata tükettim. Ardından yarınki antrenman için dinlenmeye geçtim. Desteklerinizi bekliyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere.